Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar hiç bekletmeden videoya geçelim. İyi seyirler. Oda kartı mı zannettim? Yok yok, 7 günlük değil bu abi.
Ha.
Burada adamlar.
Sen de açmadın mı da kartı?
Watch out!
Tamam tamam tamam.
Açtım açtım. 5 kill kaldı.
Daha bu aşağıya mı?
Efendim?
Çok buz koymuşlar, çok buz koymuşlar.
Sıkılar var. Gördün.
Watch out!
Şuradan sıkıyorum.
Bir önden sıkan var.
Enemies ahead!
Abi ya canı bir adamın. Bitiremez.
Gel gel Doruk.
El bombasına verdim.
Bomba. Bir bombaydı.
Önden çok sıkan abi. Helal.
Tamam. Ben ikisini. Değil mi?
Ay! Çok güzel sprey attım be.
Bitti mi adamlar?
Temiz. Temiz sprey. Eğil kalk, eğil kalk. Abi biz
Ne? Ne?
Alana gidelim ya.
M24.
Giremiyorum ben buraya.
Bende fişek var, gidelim. Adamlar fişek atmış.
Fişek mi var orada?
Aynen, bende fişek var. Adamlar da fişek atmış zaten.
Abi sen elit mi açtın? Royal Pass mı açtın?
Ben Royal Pass açtım ya.
Royal Pass yani 600'den mi?
Ha 600'lükten açtım. Ama diğer ay düşük, evet.
O da düşük.
Diğer aşağı açacağım ya.
Rütbe atlattın mı peki? Rütbe atlattın mı peki?
Yok, atlatmadım. Ya ben normalde açtım da üst üste açmadım, anladın mı? Normalde ben
Onun ismi Doruk abi.
Doruk verdi.
Abi mesela mezarcı.
AVM benim.
Tamam, AVM'yi al ya, sıkıntı yok. Bak şimdi.
AVM'yi ben aldım.
Abi mezarcı mesela 60 bin lira
Gel buraya mermi at.
AVM mermisi kim aldı?
kazan.
Yani çok az.
Gel gel burada gel.
Abi mesela mezarcıya bak. Kaç şey var? Abonesi?
<clears throat> Kaç?
60 bin TL alıyor adam ya. 60 bin TL.
Aynen.
Abi 60 bin TL'ye neler yaparsın sen? Niye gidip UC'ye basıyorsun yani?
Saçma bir şey.
Yok. Adam kazı.
Bağış yapar fakir.
Abim nasıl UC basmasın mı adam şimdi? Bu adam bu oyundan kazanıyor bu parayı, anladın mı?
Ha doğru, o doğru, o doğru, doğru.
Şimdi bu oyun sana hakkını veriyorsa sen de oyuna hakkını vermen lazım yani efendim.
Abi PUBG Mobile gönderiyor abi. PUBG Mobile gönderiyor, UC gönderiyor abi.
Ana.
Bildiğin 10.000 UC gönderiyor. Royal Pass'ı o aslında Royal alıyor UC'sini ama PUBG Mobile onun üstüne 10.000 UC ekliyor, anladın mı? 10.000 UC Royal Pass'ı fulllesin diye yapıyor. Anladın mı?
Aynen.
Bak o kadar UC'yi biz hayatımızda görürüz.
Bunu hiç UC yatırmayanlara yapması gerek, anladın mı? Ya da bilmiyorum, bedavaya Royal Pass, ay bedavaya Royal Pass tıklayacaksın, 1800'lükten alacaksın.
Aynen öyle.
Rütbesini kendin kas artık. Adam
Adamda para var abim. Ona bakmıyor ki adam.
Watch out!
Adam. Evet adam.
değil, bu adam bana sıktı. Birkaç tane ama değil.
Çok yakınım, çok yakınım adama. Ben de.
Ay Allah. Mezarcı çok şanslı abi. Villası var adamın. Bir de evi var. Bilgisayarları var.
O şans bizde olsa biz hayat son bir şans bizde olsa biz sevinçten alırız.
Dua dua edin.
Ya abi ben YouTube kanalı açacağım.
Evet. Nerede?
Geldim 3 numara geldim.
Nerede abi?
Şurada şurada.
Watch
Gir
Abi canı bir
out!
gir gir.
adamı. Abi bitiriyor. Ya abi bu şerefsiz bak.
Gir içeri.
Bu şerefsizler oyunu kaplıyor abi. Şerefsizler oyunu kaplıyor. Böyle böyle oyunu kaplıyor abi. Anladın mı?
Bayram bidonuyla, yakıt bidonuyla aldım.
Benle oynayın abi. Lan buz koymadı.
Enemies ahead!
Abi inşallah sen de böyle mezarcı gibi yerlere gidersin.
İnşallah abim. <laughs> Eyvallah. Nerede bu adamlar?
Kaç abi. Bana Headshot yedi benden bir tane adam.
O adam kaldır, arkadaşını kaldır.
Bence bir şeyi var.
Adamı görebilen var mı ya?
Arkayı sen kapat.
Aa gördüm. Tamam gördüm.
Abi şimdi sen onların kellesini al.
Çok iyi sıkıyor ya. Tam adamları gördüm. Bunda sıkıntı yok ya. Smoke atıyor. Bir tanesi düştü. Başka nerede var adam?
Ağaçta.
Düşman görüldü.
Ha, koşuyor, arkadaşını konuşuyor. Beat yedi. Uf, onu da baydım. Smoke içi baydım. Abi inşallah şu smoke içi baydım.
Oha.
Yemin ediyorum smoke içi baydım. İnşallah şey yemem ya. Ban yemem ya.
Abi.
İnşallah ban yemem. Smoke içi baydım adamı.
Banyona geliyor. Canı dur sen vurmuşsun adamı.
Ban yersem sıkıntı abim. Smoke içi baydım adamı çünkü ya.
Ben de. Ben smoke baymıştım bir kere.
Ban yedim mi?
Ben sana oynuyorum helal. Tam arka var abi, ben AVM'li bir baygın yaptım.
Abi.
Enemies ahead!
Efendim abi.
Hı.
Efendim.
Sende kışlık tavan var.
Efendim.
Sende kışlık tavan var.
Hı hı.
Çok güzel.
Ya sus da videodayım. Bir ona konuş ya bir bu konuş. Bir dur, daha bitecek şimdi. Burayı kesersin abi sen. Bu gördüm abi. Aldım onu, o düştü.
Hadi be. Abi alan içine geçin, alan içine geçin. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Beat yedi.
Ha, mal ya.
Helal. Ben de bunu vermiştim zaten.
Elinize sağlık abim.
Hasar verdim.
Elinize sağlık.
Helal.